Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda KuCoin borsasında ön satışların düzenlendiği Spotlight alanından bahsetmek istiyorum. Token Launch Platform olarak adlandırılıyor. KuCoin borsasında hesabınız yoksa açıklama kısmındaki linke tıklayarak kayıt olabilirsiniz. Ön satışlara katılmak için KuCoin borsasında kimlik doğrulamayı tamamlamanız gerekiyor. Buradan K Y C Verification alanından doğrulayabilirsiniz. Şimdi buradan sonrasında da T R C yirmi ağını kullanarak KuCoin borsasına U S D T gönderebilirsiniz. Şimdi KuCoin borsasında bulunan Spotlight alanında ön satışlara katıldığından bahsetmiştim. Bu Binance'da Launchpad, Gate nokta i o'da farklı, M X C borsasında farklı, O K X'te farklı olarak adlandırabiliriz. KuCoin borsası üzerinde ön satışların yapıldığı alana da KuCoin Spotlight deniyor. En son ön satış yapılan C H M B token üzerinden incelemeler yapalım. Şimdi bu sayfayı açtığımızda burada katılım aralığının olduğunu görüyoruz. Burada satılı toplam token'ın bu Spotlight alanında ne kadar satılacağını da yer alıyor. Burada katılmak için biraz önce de bahsettiğim gibi kimlik doğrulama tamamlamanız gerekiyor. Burada destekleyen ülkeler arasında olmanız gerekiyor. Burada onaylayabilirsiniz. Sonra bu sözleşmeyi okuyup onaylamanız gerekiyor. Bu işlemleri yaptıktan sonra sırada hesabınızda KuCoin'in kendi token'ı token'ı olan K C S, KuCoin Share Token'ın bulunması gerekiyor. Şimdi bunun içinde buradan duyuru, duyurular alanında bu KuCoin Spotlight C H M B token e, duyurusuna geliyoruz. Burada e, ne kadar neyin olduğunu görüyoruz. Burada ne kadar e, hard cap, ne kadar satılacağı gibi bilgileri yer alıyor, yer alıyor. Buraya katılmak için minimum yüz K C S'nin olması gerekiyor. Bu ön satışlara göre değişebiliyor. üç yüz K C S ile de katılınabiliyor minimum. Burada bu K C S'yi buradan Participate Now butonuna tıklayıp katılabiliyorsunuz. Hesabınızda en az yüz K C S var ise. Burada payınıza düşen token hesaplaması sizin KuCoin K C S token sayınız bölü toplam katılımcıların K C S token sayısı çarpı bu KuCoin Spotlight'ta satılacak token adeti. Burada buraya geldiğimde de ek olarak burada en fazla üç yüz dolarlık token alabilirsiniz. Yani bu Spotlight'taki bulunan ön satışlara katıldığınızda cüzdanınızda üç yüz dolar bulunması güzel olur. E, muhtemelen buradaki tüm üç yüz dolarlık alım hakkını vermez ama üç yüz dolar bulundurursanız hesabınızda güzel olacaktır. Burada KuCoin Spotlight destek periyotunu da inceleyebilirsiniz. Bazısı yüzde yüz kilitsiz olarak satımı yapılıyor. Burada şuradan biraz geri geldiğimde görüyorsunuz burada Victoria V R, Crow var, I X Swap, Lithium, CoinBurp gibi birçok projenin ön satışının yapıldığını görüyoruz. Ayrıca bu KuCoin borsasının token'ını spot hesabınızda tutarak günlük olarak borsanın elde ettiği karın yüzde ellisi bu hesabında KuCoin tutanlar arasında dağıtımı yapılıyor. Bu KuCoin'in kendi token'ını spot hesabınızda tutarak da buradan gelir elde edebilirsiniz. Bunun için de minimum altı KuCoin'in spot hesabınızda bulunması gerekiyor. Bunun hesaplamasıyla alakalı bir video hazırlamıştım. Onu açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan göz atabilirsiniz. Dediğim gibi KuCoin borsasını açıklama kısmından kayıt olun. Buradan Spotlight alanına tıklayın. Güncel e, ön satış sayfasına tıklayın. Buradaki desteklenen ülkelerden biri olduğunuzu imzalayın. Burada sözleşmeyi imzalayın. Sonra hesabınızda yüz KuCoin token bulunsun ve sonrasında bu ön satışa katılın. Buradan da görebilirsiniz. Detayları buradan da göz atabilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.